Bosch Eğitim Merkezi'nden herkese merhaba. Benim adım Noyan Eser. Bugün muhtemelen birçoğunuzun karşılaştığı bir durumu hepinize göstermek istiyorum. Yani çalışma alanlarının çok dar olduğu ve el aletlerinin sığmakta zorlandığı yerlerden. Örneğin elektrik kablolarının geçtiği dar alanlar. Hadi başlayalım. Bu uygulamada eğer bir avuç taşlama makinesi kullansaydık hem o dar alana sığmayacak hem de alanda bulunan optik kablolara taşlama makinesinden çıkacak kıvılcımlarla zarar verebilecektik. Neyse ki bu sorunların önüne geçebileceğimiz bir çözümümüz var. Bosch Professional G O P yüz seksen beş L I akülü çok işlevsel makinemiz. Bu çok işlevsel makinemizle işlerimizi kolaylaştırır ve iş sonuçlarımızın çok daha iyi ve profesyonel görünmesini sağlayabiliriz. Öyle ki kesimin sonucunda çapaksız, sanki fabrikadan çıkmış gibi orijinal görünüm elde edebiliriz. Yeni G O P yüz seksen beş L I sahip olduğu ince ve ergonomik tasarımıyla ulaşılması zor yerlerde sana gerçekten rahat bir kontrol imkanı sağlar. Tek bir tıkla aksesuarlarını hızlı ve kolay bir şekilde takabilirsin. Biz buna Snap-in S D S sistemi diyoruz. Bu özelliğiyle Bosch Expert Starlock aksesuarlarını rahatlıkla kullanabilirsin. Tüm bu artı özellikleri sadece örneğini gördüğünüz elektrik işlerinde değil, aynı zamanda ahşap işlerinde, havalandırma ve klima sistemleri kurulumunda, alçıpan ve zemin işlerinde kullanabilirsin. Kısacası G O P yüz seksen beş L I ile hemen hemen tüm profesyoneller için bir çözüm mümkün. Bu çok amaçlı makinemiz yaptığın tüm işlemlerde gerçekten en büyük yardımcın olacak. Tekrar merhaba. Yeniden stüdyodayız. Şimdi son bir pratik ipucu daha vereyim. Akülü çok işlevsel makinemiz G O P yüz seksen beş L I on sekiz volt akü ile çalışır. Dolayısıyla tüm on sekiz volt akülü ailesi ile uyumludur. Örneğin Bosch Professional marka başka bir makinemdeki on sekiz volt aküyü alıp bu makinemde kullanarak batarya uydu mu uymadı mı gibi sorunlarla uğraşmak zorunda kalmam. İşleri basit ve pratik yapmak mühim. Sonuçta çalışma esnasında zaman kaybetmeye gerek yok, öyle değil mi? İşte bugünlük de bu kadar. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Daha fazla bilgi için bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilir, YouTube kanalımıza abone olarak bildirimlerini açabilirsin.